Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'mi tanıtacağım. Evi eşyalarını tanıtacağım. Kendim yaptığım eşyaları var ve kendinden aldığım eşyalar var. Şu top zıplayan top diye geçiyor. Ben bu zıplayan toplardan Barbie'me bir sürü ev mutfak eşyaları yaptım. Şimdi ilk olarak onu göstereceğim. Bizim orada 10 lira 20 lira falan öyle gösteriliyor. Böyle bir tencere yaptım. Şöyle tencere açılıyor, kapanıyor. Böyle çok güzel bir tencere yaptım. Tava yaptım. Tutulacak yer. Tabaklar yaptım. Bir sürü. Bir tane sarı kayboldu. O yüzden yapamadım. Şu suluk, çaydanlık, çaydanlığın şeyi kaybolmuş, kapağı, bir şey olmaz ama ben yine yaparım. Şöyle iki tane çok tatlış bir bardaklar var. Ve normal kaşık. Şöyle bunlar bu kadar mutfak eşyaları. Şimdi normal biberonu. Biberonu derken normal o da aynı içeceği. Bu çocuğu için bir tane bebek alacağım. Bebeği için bir biberon olacak. Burada kaşığı var. Çocuk kaşığı. Küçük bebek kaşığı. Şurada da büyük anne kaşığı falan var. Ve çatalı var. Annenin. Dur göstereyim böyle. <laughs> Şöyle bir kutu var. Ben bu kutunun içine koyuyorum genellikle eşyalarını. Sonrasında en son kombin yapacağız. Şöyle ayakkabıları var. Çok tatlış. Ayakkabılarını buraya koyalım. Barbie'miz böyle. Arkadaşlar. Şöyle çok tatlış, ekranı sığdırayım. Böyle kafası falan, kolu her yere hareket ettirebiliyor. Çok tatlı bir zenci Barbie'm var. Her yer kırıldı. Bir şey olmaz. Şimdi elbiselerinden başlayalım. Barbie aldığımda bu çıkmıştı elbise olarak. Sonra bunu ben yaptım çoraptan gecelik elbise falan da gelecek Barbie'me. Şunlar en son. Onlar çünkü o kadar güzel ki. Şöyle annemin yaptığı pantolon ama çok kısa geliyor. Sonra İkinci Barbie'min ayağı kırıldığı için yeni Barbie aldım. O yüzden onun elbisesi bu da. Çok güzel bu da. Arkasında böyle açık dekolte var. İki tane çorap yapmaya çalıştım. Oldu sayılır. Şöyle çok tatlı. Zorlandım biraz ama neyse. Sorun olmadı. Çok güzel. Şöyle gelinlik yapmaya çalıştım diyelim. Ama olmadı yine. Şurası oldu. Şurası olmadı. Kafasını geçirecek yer yok. Hepsini boşa yapmışım arkadaşlar. Şöyle bir tane annem yaptı elbisesi ve bunun krobun altı, krobu kaybettiğim için yapamıyorum. Şimdi size küpelerini göstereceğim. Küpe yapımı da çekeceğim. Tarakları da varmış. Kolyeleri de buradaymış. Şöyle çok tatlış bir tarak var. Şurada da çok tatlış bir sarı tarak var. Kolyesi kendisini aldığımda bu kolye vardı. Ben de kendim bu kolyeyi yaptım ona. Şöyle çok tatlı. Sonra küpelerinden bir sürü yapacağım. Şu an 3 tane var. Şöyle maviler. Sonra her renkten var. Bunlar toplu iğnelerle yapılıyor. Pembeler. Ve siyahlar. Her renkten var toplu iğne. Ama ben bu renkleri yaptım. Sonrasını göstereceğim. Burası kolye koymak için ama kolyeleri başka yere koymuşum. O yüzden götürmedim. Ve en güzeli arkadaşlar. Gelinlik. İkinci gelinlik. Şöyle bunun da yapımını da göstereceğim. Şimdi böyle alayım. Böyle bir şey var. Onu böyle tuttuğumuzda iki yandan göstereceğim şimdi birazdan size. Şöyle iki yandan tuttuk. Elbiseye dönüşüyor ama dikmemiz lazım. Ben dikmeyi bilmediğim için dikiş makinesi alacağım. Dikiş makinesiyle dikeceğim. Şurada kınalık. Bu da böyle renk. Çok güzel. En güzeli bu. Şöyle çok güzel oluyor. Bunu dikmemize hiç ama hiç gerek yok.
Şimdi bir tane elbiseyi giydirip geliyorum ben. Arkadaşlar, ilk aldığım zamandakilerden yaptım. Çok güzel. Ayakkabısı, kendisi, elbisesi, kendi kolyesini taktım. Saçı da böyleydi. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.